Bu çiçekler hayatımın aşkı Dilek için. Sana tapan kocan Faruk, No yirmi iki, daire bir.
Ay çok romantik. Ya görüyor musun şu Dilek'in kocası Faruk ne duygulu adam değil mi? Baksana çiçekçi bile dağıldı.
Arzu, bir iki dakika gelir misin?
E iyi de misafirimiz ne olacak?
Canım iki dakika değil mi? Rica ettim.
Vallahi uzak doğu seyahatinden sonra böyle oldu. Harikaydık abla. Çak.
Çakacağım şimdi bir tane. Ya nedir benim senden çektiğim? Ne işi var bu adamın aşağıda benim evimde?
Ben çağırdım.
Ee, bu cümle bu kadar değil herhalde. Ha, eğer bu kadarsa senin bu hayattaki son cümlen olabilir.
Yahu abla, eline bir serseriden intikam alma fırsatı geçmiş. Daha ne? Of!
Ne intikamı be Arzu?
Yahu baksana bir baltaya sap olamamış dört yaşında velediyle kala kalmış ortalıkta. Hayır yani buraya gelip ne muhteşem bir kadını ve ne muhteşem bir aileyi kaçırdığını görsün. Kafasını böyle duvarlara duvarlara vursun inşallah.
Bana ne bütün bunlardan?
Yahu abla alt tarafı aşağıya inip çok harika bir hayatın ve mükemmel bir evliliğin varmış gibi davranacaksın o kadar.
Benim zaten çok harika bir hayatım ve mükemmel bir evliliğim var Arzu.
Heh, işte tam böyle söylersen kesin inanır.
Arzu benim bu adamla bir alıp veremediğim yok. on sekiz sene önce bir kerecik sinemaya gitmişiz. O da Rambo üç.
Ya Dilek, sen bu adam için üç hafta ağladın.
Canım gençtim o zaman, öyle ne bakıyorsun? Hoşlanmıştım biraz uzaktan. İşte bir şeyler oluyormuş gibi oldu da olmadı sonra filan. Bozuldum tabii biraz. Bu kadar.
Ya her terk edilen kadının rüyalarındaki sahne senin için gerçek oluyor. Ercüment, o yıllar önce terk ettiğin fakir ama gururlu kız vardı ya. Alo Ercü, ne oldu? İşte böyle, her sene böyle, hoşu. Hatırladın mı bu sahneyi?
Arzu, yemin ederim sen benim sonum olacaksın. Faruk bunları duysun, ikimizi de keser.
Faruk şu anda işte. Evle Faruk'un kulağının arası yirmi kilometre. Ay nereden duyacak? Abla, eniştemin arabası kendi başına eve gelmiş olamaz değil mi?